Konya'daki olay on dört Mayıs Cumartesi günü gece saat bir on beşte Selçuklu ilçesi Hüsamettin Çelebi Mahallesi Tahran Caddesi üzerinde bulunan bir iş yerinde meydana geldi. İddiaya göre Ahmet Gökkaya aralarında alacak verecek nedeniyle husumet bulunan Kemal Y, Hasan E, Taha Abdullah P ve Abdullah Y'nin olduğu iş yerine gitti. Ahmet Gökkaya ile iş yerindekiler arasında sözlü tartışma çıktı. Tartışma sonrası Ahmet Gökkaya yanında bulunan tabancayla Kemal Y, Hasan E, Taha B ve Abdullah Y'ye iş yerinde bulunanlar da Ahmet Gökkaya'ya tabancayla ateş etti. Olayda iş yerindeki dört kişi vücudunun çeşitli yerlerinden, Gökkaya da başından yaralandı. Yaralılar şehir merkezindeki çeşitli hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı.
Burada olumsuzluk yok. Buradan yetmiş dörtle beraber normal ekran.
Başından yaralanan Ahmet Gökkaya tedavi gördüğü hastanede yirmi dört gün sonra tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Öte yandan olaya karışan Kemal Y, Abdullah Y, Taha Abdullah P ve Bülent A gözaltına alındıktan sonra sevk edildiği mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.